Bir bağlantımız olacak. Telefon hattımızda Doktor Maruf Çelik bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle İsmail Heniye'nin şehadeti üzerine değerlendirmelerde bulunacağız. Maruf Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Burak Bey, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Maruf Bey, öncelikli olarak sizden tabii genel bir değerlendirme isteyeceğim. Duygu düşüncelerinizi isteyeceğim. Özel bir hukukunuz vardı, özel bir bağınız vardı. Görüşmüşlükleriniz, yaşanmışlıklarınız var birlikte İsmail Heniye ile. Sizden bir dinleyelim örneklerle, yaşantınızdaki temaslarla, ardından yine sorularımı yönelteyim.
Tekrar teşekkür ediyorum yayına bağladığınız için. Doğrusu ben İsmail Heniye'yi Filistin davasını öğrenme kapsamında özellikle 2008 ve 2009'lu yıllarda yakından tanıdım.
Hı hı.
Özellikle 2008'in sonunda Furkan Savaşı'nda, yani İsrail'in Gazze'ye yönelik başlattığı o hunharca saldırılar sırasında biz İsmail Heniye'nin o kısa video konuşmalarını defalarca dinliyorduk. Ben o zaman şunu hissettim. İsmail Heniye'nin Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerini, Kur'an-ı Kerim ayetlerini okuduğu zaman, yani cihat, sabır, tevekkül, hayata bakış, fedakarlıkla ilgili ayetleri okuduğu zaman ben şahsen şunu hissediyordum. Yani bu ayetler ilk defa nazil oluyor gibi, ilk defa Gazze olayları münasebetiyle nazil olmuş gibi bunu anladık. Ve o zaman şunu hissettim. Aslında İsmail Heniye sıradan bir insan değil, yeryüzünde yaşayan bir Kur'an, canlı bir Kur'an gibiydi. Gerçekten o olaylar sırasındaki metaneti, sabrı, takvası, liderliği tam bir sahabe neslinin güzel bir örneği olduğunu hissettirdi.
Evet.
Ben o zamandan beri tanıdım. O zaman tabii o olay da bende şöyle bir etki de bırakmıştı. O zaman eşim hamileydi.
Hı hı.
Biz bir erkek çocuk bekliyorduk. Allah nasip etti. Yani ocağın, o Gazze Furkan Savaşı'ndan sonra 2009'da Ocak ayında Allah Celle Celaluhu bize bir bebek nasip etti.
Evet.
Ben onun ismini İsmail Heniye, yani birleşik isim olarak, sadece İsmail değil, İsmail Heniye olarak biz ismini koyduk.
Evet.
Hatta ailede bazen muhabbetler olur ya, çocuklar doğduğu zaman ismi ne olsun?
Evet.
Ben dedim ki bu hikaye bitmiş, ismi kesindir. Ve yakın zamanda yani birkaç ay önce biz İsmail Heniye'yi tekrar ziyaret ettiğimiz zaman İstanbul'da hem Gazze'deki olaylar, hem bizzat aile fertlerinin şehadeti münasebetiyle hem Aksa Tufanı münasebetiyle onu kutladığımız zaman ben ona dedim ki biraz neşelensin diye dedim ki oğlumun adı İsmail'dir, sizin adınız.
Hı hı.
O da dedi ki İsmail adı çoktur dedi. Dedim İsmail adı çoktur ama İsmail Heniye belki şu an bildiğim iki kişi var. Bir sizsiniz, bir de benim oğlum var.
Evet.
Epey duygulandı. Hatta bir Filistin'i temsil eden bir kefiye getirdi. Üzerine hediye yazdı.
Hı hı. O görsel de var.
Yani böyle,
Arkadaşlarımdan rica edeyim, ekrana da versinler aynı zamanda o fotoğrafı.
evet. Ben aslında şunu için paylaşmak istedim. Maalesef günümüzde insanlarda ırkçılık, menfaatçilik, fitnesi tekrar böyle yaygara şeklinde toplumda yaygınlaşmaya başladı. Hiç beklemediğimiz insanların yabancı düşmanlığı, İslam kardeşliğini zedeleyici ifadelerini gördük. Bunu özellikle şunun için ifade ettim. Biz Müslümanlar bir ümmetiz. Yani Türk'ün, Kürd'ün, Arap'ın, Filistinli'nin, Türkiye'linin, Hintli'nin bizim nazarımızda farkı yok. Tek fark o da takvadır, o da iyi insanlıktır, iyi İslamlık halidir. Bunu özellikle ifade etmek istedim. Burada aslında biz Müslümanlara şu düşüyor. Yani bizim Filistin davasını iyi benimsememiz, iyi sahip çıkmamız, oradaki aidiyeti ta köklerimize iyi bir şekilde hissetmemiz gerekiyor. Ben İsmail Haniye isminin Türkiye'de yani çokça yaygın kullanılan bir isim olmasını bekliyorum. İnşallah olur.
Peki Maruf Bey, şu soruyu yöneltmek istiyorum. Bu görüşme tam olarak ne zaman olmuştu ve o takdim ettiğiniz hediye, onu biraz daha açar mısınız?
Yani biz bunu yaklaşık 2,5 ay önce biliyorsunuz İsmail Haniye'nin Aksa Tufanı olaylarında 3 tane oğlu, 4 tane de torunu şehit edildi.
Evet.
Gazze'deki ailesinden 7 kişi şehit verdi. Daha önce kendisi defalarca suikasta uğramıştı. Kendisi de yaralanmıştı. Biz bu münasebetle onu ziyaret ettik. Yani hem onu aynı zamanda Gazze'deki kardeşlerimiz için tesellimizi, taziyemizi, aynı zamanda Gazze Aksa Tufanı münasebetiyle onları kutladığımızı kalben, ruhan, maddeten, manen her yönümüzle onlarla beraber olduğumuzu ifade etmek üzere biz onu ziyaret etmiştik. Bu olay da bu münasebetle oldu. Diyebilirim ki İsmail Haniye iyi bir şekilde bu İslam kardeşliğini hissettiği zaman iyi bir şekilde neşelendi. Biraz bir nebze de olsa bir sevinç duyduğunu ifade edebilirim. Fotoğrafa da aslında yansımıştır. Belki görüyorsunuz.
Evet.
Kefiye üzerine isim yazdığı zaman işte küçük İsmail Haniye'ye amcası İsmail Haniye'den hediyemdir şeklinde küçük bir not yazmış.
Peki Maruf Bey, bir soru da aslında Hamas hareketiyle ilgili sormak isterim. Çünkü Hamas'ı da yakından takip eden, bilen bir kişisiniz.
Evet.
Hamas bu durumu nasıl karşıladı efendim ve Filistin direnişi bu suikastten ne şekilde etkilendi? Bu konuyu da sizden bir dinlemiş olalım.
Evet. Yani aslında İslam dininin tabiatına, karakterine baktığımız zaman şunu rahatlıkla ifade ediyoruz. Tarih boyunca sadece Hamas için, çağımızdaki İslami hareket öncüleri için değil, yani Adem Aleyhisselam'dan itibaren ve daha özelde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan itibaren şöyle bir ana bir yaklaşım var. İslam, İslami mücadele serbest bırakıldığı zaman güçlenmiştir, büyümüştür. Kuşatıldığı zaman da tam tersi çetinleşmiştir, sertleşmiştir, yine bileklenmiştir. Yani aslında bizzat Hamas tarihine de baktığımız zaman bugün şöyle düşünün, yaklaşık 20 yıl önce Siyonistler Şeyh Ahmed Yasin'i, yani Hamas'ın kurucusunu, önemli liderini şehit ettikleri zaman belki onlar şöyle düşünmüşlerdir. Biz onların liderini öldürerek geriye kalan Filistinlileri korkutmuş oluruz ve onları direnişten vazgeçmiş oluruz.
Ama aslında işte Ahmet Yasin'in şehadeti ve sonrasında Abdülaziz Rantisi ve diğer şehitlerin, diğer öncülerin şehadeti aslında Filistin davasına daha çok güç kattı. Bu bir hakikattir. Bugün Şeyh Ahmet Yasin'e denilseydi ki bir gün gelecek, senin yetiştirdiğin gençler Gazze'den yola çıkacaklar, Siyonist askeri merkezlerine saldıracaklar, kimisini öldürecekler, kimisini esir edinecekler, o sahabeye yansıtan bir kahramanlık sergileyecekler. İmanıyla, umuduyla inanırdı ama belki derdi ya bu acaba ne zaman olabilir? Yani aslında Abdülaziz Rantisi şehit ettikleri zaman da bunu düşünmüşlerdi.
Evet.
Yani bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İsmail Haniye'nin şehadeti Filistin davasına, Kudüs'ün özgürlük mücadelesine kesinlikle güç katacaktır. İsmail Haniye çok değerli bir komutan, çok değerli bir alim, çok değerli bir abid, çok güzel bir İslami hareket öncüsü.
Evet.
Yüzyıllar sonra bile hayatının işlenmesi, okunması, örnek alınması gereken bir şahsiyettir. Ama onun yok olmasıyla yok olmuyor. Yani Hazreti Ömer de şehit edilmiştir ama Hazreti Ömer'i hala biz duygularımızda örnekliğiyle onu yaşıyoruz, onu örnek alıyoruz.
Kesinlikle.
İsmail Haniye de böyle olur. Fiziki olarak da İsmail Haniye'nin yerini tutabilecek on binlerce kahraman var. Yani Şeyh Ahmet Yasin şehit edildiği zaman kimse bunun yeri nasıl doldurur diye düşünmedi.
Evet.
Abdülaziz Rantisi şehit edildiği zaman kimse bu soruyu yine sormadı. İsmail Haniye için de bence bu soruya gerek yok. İsmail Haniye'nin yerini tekrar söylüyorum, doldurabilecek on binlerce kahraman var. İyi yetiştirilmiş mücahitler var. Hepsi bizim iftiharımızdır tabii.
Peki Maruf Bey, son olarak şunu da sormak isterim efendim. Siz yayınımıza bağlanmadan önce de haberlerimizde aktardık. Ben de sözlü olarak dile getirdim. Şimdi 40 bini aşkın sivil maalesef Gazze'de bu süreçte şehit oldu.
Evet.
Sonda bugün bu sabah yaşamış olduğumuz gelişmelerle birlikte bu davanın en önemli liderlerinden bir tanesi İsmail Heniye suikast sonucu şehit oldu. Ve şu soruyu soruyorum. İslam ülkeleri ne zaman harekete geçecek? Daha ne olması gerekiyor ki bir eylem, bir yaptırım uygulansın? Bu gerçekten tüm İslam coğrafyasının bir ayıbı diye düşünüyorum. Siz neler söylersiniz? Bir reaksiyon zamanı artık gelmedi mi?
Evet. Teşekkür ederim Burak Bey. Gerçekten çok zor, çok kritik bir soru. İslam ülkeleri ne zaman harekete geçecek?
Evet.
Müslümanlar, Müslüman liderler, yöneticiler ne yapacak? Bence ben bunu bir Müslüman olarak kendi zihnimde sorguluyorum ve tüm insanların da bunu sorgulamasını ve bunu bilmelerini istiyorum.
Evet.
Acaba İslam ülkesi diyebileceğimiz bir yer var mı? Biraz da gerçekçi olmamız lazım.
Yani bazen Türkiye'deki laik veya dini konular kapsamında tartışmalar olur ya. Mesela ülkemizin ekonomik olarak, sosyal olarak, eğitim olarak, medeniyet olarak veya diğer alanlarda hani ileri midir, geri midir?
Hı hı.
Bunun tartışılırken dine bağlanır ya. Ya bugün şöyle düşünün, yani 100 yıl bu ülkede eğitimde İslam mı referans alınıyor ki biz bu sonucu İslam'la ilişkilendirelim. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Bugün maalesef İslam alemine baktığımız zaman şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir İslam ülkesi yok. Gerçekçi olmamız gerekiyor. Ne var peki? Müslümanlar var. Halkı Müslüman olan ülkeler var. Ve bu ülkelerde iki ana kategoriye ayırabiliriz. Maalesef bazı İslam ülkeleri, yani rejimleri vardır ki İslam'la savaşmayı ve Siyonistçe hareket etmeyi kendine hedef edinmişlerdir. Bugün örnek vermek istersem, söylemek de isterim. Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır rejimi, Ürdün rejimi, şu an Suudi Arabistan'da bu kervana ekleniyor, işte Azerbaycan ve buna benzer bazı ülkeler aslında Siyonistlerden daha Siyonistçe hareket ediyorlar maalesef.
Evet.
Hani hatırlarsınız şu anki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı demişti ya, ben aslında Yahudi değilim ama Siyonist olmak için Yahudi olmaya gerek yok.
Hı hı.
Gerçekten adam doğru söylemişti. Bugün bazı Arap ülkeleri başta olmak üzere, yani Müslümanları yöneten bazı ülke rejimleri Siyonistlerden daha Siyonisttirler. Belki bazı Siyonistler ya bu Gazze olayı bize ağır mal oldu, bize pahalıya mal oldu, dursak mı diyorlar. Ama el altından eminim ki Mısır gibi, Ürdün gibi bazı rejimler, Birleşik Arap Emirlikleri gibi bunlar el altından hayır durmayın, Hamas'ı yok etmeniz gerekiyor, desteğiniz de bizdendir diyorlar. Bu bir hakikattir yani.
Evet.
İkincisi, diğer kategorideki İslam ülkeleri, yani ülkemiz de dahil olmak üzere, bugün Malezya için, Endonezya için, Pakistan için, Türkiye, Katar, Küveyt, yani nispeten yöneticilerinden dolayı İslam'a hizmet etmeyi seven, İslam'a da hizmet eden, halkların yararına çalışan, Filistin davası için de bir şeyler yapmaya çalışan ülkeler var. Fakat bu ülkelerde maalesef ya menfaat ya da Batı korkusu nedeniyle hareket edemiyorlar. Bugün sadece ben ismi verdim. Türkiye, Katar, Kuveyt, Malezya, Endonezya, Pakistan gibi yani 10 tane ülke aslında elini masaya vursa ben bu katliamı kabullenemem derse Siyonistler bu kadar şımarıklığa gidemezler.
Evet.
Yani az önce söylediğiniz, yani aslında bu 40 bin değil, 40 bin değildir. Bugün Gazze'de enkaz altında 10 binlerce insan var.
Evet, evet.
Yani Gazze'de 100 bine yakın yaralı var ve bu yaraların önemli bir kısmı da tedavi alamıyorlar, bir müdahale yapılamıyor. Yani düşünün ki bunlar da zaman içerisinde öleceklerdir yani.
Ama bütün buna rağmen yani çağımızda medyanın güçlü olduğu bir dönemde bu katliamlar insanların gözü önünde yapılıyor ve maalesef ülkeler sesini çıkaramıyor. İşte söylediğim gibi kimisi korkusundan, kimisi menfaat bağlantılarından dolayı maalesef yeteri kadar yapılamıyor. Tabii burada ton farklılığı var. Yani bugün mesela ben örnek vereyim. Sayın Cumhurbaşkanımızın olan özellikle son dönemdeki çıkışları güzel ama bizim ülkemizden beklentimiz daha işin ilk başından İsrail Siyonist çeteyle ekonomik ilişkilerin durdurulması, oradaki ticaretin durdurulması, oradaki diplomatik ilişkilerin durdurulması ve gerçekten bulunduğu ortamlarda çok daha sert ve Filistin davasına sahip çıkıcı bir rol biz beklerdik.
Evet.
Mesela bugün maalesef yani ifade edelim, yani o açıdan aslında Müslüman ülkeler yok.
Kesinlikle.
Yani bu Müslüman ülkeleri dediğimiz rejimlerin çoğu halklarını tutsak etmiş, Batı'nın menfaati için çalışmış sömürge rejimleridir. Böyle yaklaşmamız gerekiyor. Yoksa şöyle düşünün, yani diyelim ki Muhammed Mursi, Mısır Cumhurbaşkanı olduğu dönemde İsrailler böyle bir şey yapamazlardı.
Peki Maruf Bey.
İsrailler o zaman da Gazze'ye saldırdılar. Ama hemen Muhammed Mursi kendi bakanlarını Gazze'ye gönderdi. Kapıyı ardına kadar açtı ve kalbiyle, gönlüyle, ruhuyla Gazze'lilerle beraber olduğunu ifade etti ve Siyonistler geri adım atmak zorunda kaldılar. Bu bir hakikat.
Peki Maruf Bey, çok teşekkür ediyorum katılımınız ve katkılarınızdan dolayı.
Ben de fırsat verdiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ olun, iyi çalışmalar efendim.